Herkese merhabalar. Bugün konuya hızlıca girmeden önce kısa bir hatırlatma olarak tekrardan beni desteklemek adına video beğeni atmanı, destek olmak adına nokta dahi olsa çeşitli yorumlar yapmanı ve bunları yorum olarak bırakmanı ve tecrübelerini paylaşmanı ve abone olmanı isteyerek konuya hızlıca gireceğim. Şimdi narsist ya da psikopat bir patolojik yalancıyla mı berabersin? Burada narsizm ve psikopati çok sayıda araştırmada yalan, aldatma ve etik dışı davranışlarla pozitif bir korelasyon, yani pozitif bir eğilim gösteren karanlık üçlü özelliklerdir. Psikopati, yalan söylemenin güçlü bir belirleyicisi olma eğiliminde. Narsistik özelliklere sahip karanlık üçlü bireyler için yalan söylemek genellikle kişisel kazanç ile kullanılır. Yani bu kişinin imajını geliştirmek, aldatma ve sadakatsizliği örtbas etmek veya aşk bombardımanı, sevgi bombardımanı ve gelecek taklidi gibi taktiklerle başka türlü ilgilenmeyecek romantik partnerler elde etmek amacıyla yapılır. Psikopatik bireyler için sebepsiz yere yalan söylemek daha da olası. Yalanları ayrıntılı ve asalakça dolandırıcılıklar yapmak veya çok sayıda ilişki yaşamak için sıkça kullanabilir. Psikopatik kişi yalan söylerken daha olumlu duygularla da ilişkili. Hatta bazı yalancılar heyecan için yalan söylediklerinden kandırma zevki olarak bilinen bir deneyim yaşarlar. Gelelim şimdi de narsistik veya psikopatik, patolojik bir yalancıyla beraber olabileceğine dair 3 tane işarete. İlk olarak karşında böyle bir sıkıntılı insan varsa, patolojik düzeyde bir insan varsa, kendi yanlışlarını gizlemek için yalan söylediği görünümünde olsa bile bazen yalan söylemek için hiçbir neden bile olmaz. Karşındaki insan, o insan çağrıldığında veya yüzleştiğinde sadist bir zevk ya da aşırı savunmacılık ya da sahte öfke sergileyebilir. Şöyle bir örnek verelim. Belki de sen partnerini yürüyüşe çıkarken markete gittiğini iddia ederken küçük bir beyaz yalanla yakalayabilirsin. Bu durum bazı kırmızı bayrakları harekete geçirmelidir. Çünkü görünüşte sebepsiz yere ve gerçeğin ilişkinizi etkilemeyeceği bir durumda dürüst olmamak bir işarettir. Sen kendin bu küçük beyaz yalanları fark ettiğinde yalan söylemeye takıntılı bir şekilde ihtiyaç duyan patolojik bir yalancıyla etkileşime giriyor olabilirsin. Bu başlı başına bir tehlike işaretidir. Çünkü senin karşındaki bu kişi gerçekle kurgu arasında ayrım yapmakta zorlanmana sebep olabilir.
Hatta sen burada bir psikopatla karşı karşıya olabilirsin. Araştırmalar psikopatların sebepsiz yere yalan söyleme ve daha fazla yalan söyleme olasılığının daha yüksek olduğunu gösteriyor. Ancak burada yalanın arkasında bir nedenin olduğu durumlarla da karşılaşabilirsin. Örneğin az önceki aynı senaryoda söylenen bir yalan, ilişki yaşadığı eski sevgilisiyle yürüyüşe çıktığı için de söylenmiş olabilir. Eve neden bu kadar geç geldiğini sorguladığında son derece savunmacı davranabilir. Hatta seni deli olduğuna inandırmak için gaslighting yapıp hayal mi görüyorsun gibi sözlerle yüzüne gülümseyerek seninle dalga geçebilir. Bu tür varsayımları önceden çirkin bir şekilde çerçeveleyerek kendisini ele verir. Fakat sen böyle bir suçlamadan hiç bahsetmemiş olsan bile bu durum oldukça anlamlı. Çünkü bu tür senaryolar sadece kompulsif bir ihtiyaç için yalan söylemenin ötesine geçer. Patolojik bir güç ihtiyacından, seni aldatma ve gerçekliğini kontrol etme arzusundan kaynaklanır. Buradaki sadist psikopat savunma kılığına bürünmüş gerçeği ortaya çıkararak seninle alay etmek isteyebilir ve sen ona inanmış gibi göründüğünde kandırıcı bir zevk yaşayabilir. İkinci olarak ise, ikinci işaretimiz ise o insanın hikayeleri ayrıntılı olabilir. Eylemleri ve sözlerinin uyuşmadığını fark edeceksin. Her yeni hikaye anlattığında bu insan birkaç tutarsızlık tespit edebilirsin. Narsistik veya psikopatik patolojik bir yalancıda yalanın doğası genellikle eylemleriyle ortaya çıkarmasıdır. Örneğin ruh eşi olduğu için hemen yanına taşınmak istediğini söyleyen psikopat biri, senin paranın azaldığını öğrendiğinde ya da ilişkinin hızını yavaşlatmak için senin koyduğun sınıra öfkeyle karşılık verdiğinde gerçek niyeti açığa çıkarabilir. Ya da sana gelecek için sahte vaatlerde bulunan narsist bir birey bu vaatleri yerine getirmeyi reddettiğinde ya da seks gibi senden istediği bir şeyi elde ettikten sonra aniden sen geri çekildiğinde aldatmacısını ortaya çıkarabilir. O insanın yalanlarında zaman içinde fark ettiğin tutarsızlıklar olacaktır. Misal olarak bir gün farklı bir yerde yaşadığını ve büyüdüğünü söylerken başka bir zamanda farklı bir yerde yaşadığını ve büyüdüğünü söyleyebilir. Ya da aslında mesleği hakkında farklı bir durum izah ederken farklı bir zamanda tekrardan mesleği için başka tutarsızlıklar ortaya koyabilir. Sen ise bu durumu sorguladığında ve fark ettiğinde ona karşı öne sürdüğünde gaslighting, öfke ya da şüpheli görünen hızlı bir örtbas hikayesine maruz kalabilirsin. O insan anlattığı hikayeleri senin içgüdüsel olarak gerçek nedenlerini sorgulamanı gerektirecek şekilde aşırı ayrıntılı ya da prova edilmiş gibi de görünebilir. Eğer senin partnerinin tam olarak uyuşmayan bir seri hikaye modeline sahip olduğunu fark edersen muhtemelen patolojik bir yalancıyla çıkıyorsun demektir.
Üçüncü olarak ise narsist ya da psikopatın yalanlarının başka kurbanları olduğunu bizzat kendisinden duyabilirsin. Ancak bunu da senin ya da kurbanın sorunu ya da ahlaki büyüklenme olarak gizleyecektir. Şimdi burada kurbanın gözden kaçırabileceği, yani senin gözden kaçırabileceği en büyük ancak ince kırmızı bayraklardan bir tanesi, narsist ya da psikopat kişinin aslında senin için patolojik bir yalancı olduğunu söylemesidir. Lakin bunu da senin düşündüğün şekilde yapmaz. Örneğin daha konu açılmamışken yalancılardan ve dolandırıcılardan, sahtekarlardan nefret ediyorum gibi bir şey söyleyerek bir randevuda kendisini ve ahlakını önleyici bir şekilde savunma yoluna gidebilir. Ya da aslında aldatan taraf kendisi olduğu bir senaryoda mağduru oynayarak daha önce kendisine ihanet eden eski sevgililerini hakkında uzun bir hikaye anlatabilir. Ahlaki büyüklenme ve önleyici savunmalara karşı sen burada dikkatli olmalısın. Özellikle ihanete uğrayan çoğu insan birini daha iyi tanıyana kadar böyle bir hikayeyi muhtemelen erteleyecektir. Günlük yaşamlarında dürüst olanlar genellikle ilk birkaç randevuda bunu ciddi bir şekilde beyan etmezler. Çünkü bu onun varsayılan yaşam şeklidir. Daha doğrusu kim kendisini savunmak için bir neden görür. Yani burada aldatmayı yaşam biçimi haline getiren ve başkalarının böyle olmadığına dair güvence vermek isteyen kişi muhtemelen senin hakkında da bir şeyler düşünebilir. Bu kişi hakkında seni uyaran insanlarla da karşılaşabilirsin. Bu tür uyarıları göz ardı etme. Çünkü bunlar daha büyük bir patolojik davranış kalıplarını ayırt etmenin anahtarı da olabilir.